Günaydın dostlar. Nasılsınız? Ben biraz uykuluyum. Külçe gibi uyumuşuz. Burada biri var. Dün makyajımı çıkarmadan uyumuşum arkadaşlar. Saatim bile kolumda duruyor. Neyse. Makyajımı çıkardım. Şimdi cilt temizliğimizi yapacağız. Ondan sonra makyaj yaparız birazcık. Sonra kahvaltıya ineriz. Kahvaltıyı çok merak ediyorum. Dün oteli size göstermiştim. Kahvaltısını gösterememiştik. Bugün de kahvaltısını göstereceğim.
Oh. Oh, yarasın koçum.
Bir şey diyeyim mi? O kadar iyi hissediyorsun ki.
Pambık gibi oldun ha.
Pamuk gibi, pamuk gibi oldum. Kıskanç bir topik görüntülüyorum.
Evet. Kumun bilmem ne serisini kullanıyorum.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Hislerini bizimle paylaşmak ister misin?
Hislerim çok hoş. Bence özellikle erkekler bunları çok fazla yapmıyor. Ama bence yapmalıyız. İnsanız oğlum, yaşlanıyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Dikkat etmek lazım. Psikopat erkeği oldun mu?
<laughs> Hayır.
Shit.
Bu arada ben şey de çekmeyi düşünüyorum. Çok fazla böyle total cilt bakım, cilt bakım çek, cilt bakım çek, cilt bakım çek, cilt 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 cilt. Cilt bakım, cilt bakım çek, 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 cilt bakım çek, cilt bakım çek. Belki öyle bir şey de çekerim. İsterseniz yorumlara bırakın. Biz kahvaltıya inelim artık. Bir an önce giyinip, değil mi? Maskemi çalıp duruyorsun. Bu maske benim, bu senin.
Boş yap.
Aa, bu benimmiş. Fondöteni var.
Al işte. Al işte.
Bahçesi harika değil mi?
Kuş gibi geçti.
Bahçesi harika.
Ana.
Böyle bir girişi var kahvaltı kısmının ve çok tatlı. Çok güzel değil mi?
Cool. Çok tatlı.
Evet. Burası galiba bizim için hazırlanmış, evet. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Daha var dedi. Çok tatlı.
Denebilir.
Kendime kahve koydum. Bir şey diyeceğim. Bakın, otelin birçok şeyini beğenmiştim ve övmüştüm ama bu gerçekten vurucu nokta oldu. Şöyle bahçeyi de göstereyim birazcık. Aşırı tatlışko. Buraya oturalım mı? Ya da buraya mı oturalım? Hangisini istersin?
Ay, çok tatlı. Of, çok mutluyum şu anda. Merkeze de arabayla 5 dakika park yeri de bulduk merkezde akşam çünkü genelde merkezde takılıyorsunuz. Bozcaada'ya gelirseniz ya da geldiyseniz bilirsiniz.
8 dakika sürdü.
6 kilometre mi?
6, 9.
9. Nereden, sağ mı sol mu?
Düz git diyor. Bir saniye. Bekle bir saniye. Saçım çok mu kalkın çıktı ya? Bütün gün seni mi bekleyeceğiz? Ters gidiyoruz.
Hadi Yandex. Ters mi?
Ters gidiyoruz, evet.
Çok keyifli. Değil mi?
Evet.
Bugün bir story attım. Life is beautiful yazdım. DM'den şey yazmış birkaç kişi. Life is a beautiful. Ama çok hak verdim çünkü tatile çıkan herkesten ben de nefret ediyordum evdeyken. Ya da tatilde olmadığım herhangi bir dilimde biri tatildeyse nefret ediyorum ondan. <laughs> O yüzden doğal. Ne yapıyor ya bu? <laughs> Habelle Beach diye bir yer var.
Selam verin bana.
Oraya gidiyoruz.
Selam verin bana. Selam verin.
Ne?
Vermediler. Motorculara selam vermiştim.
Size bir açıklama borçluyuz galiba. Şu anda böyle saniyeler önce arabadayken şu anda aslında bir 4 saat falan geçirdik biz yani. Şu an saat 4.30 falan. Ne oldu? Aslında şunu fark ettik. Tatil yaparken devamlı video çekmek, devamlı anı paylaşmak çok zor. Ama tabii bunu şey olarak da algılamayın. Şımarıklık olarak algılamayın ama dediğim gibi normal günde vlog çekmek çok keyifli, çok güzel ama tatile geldiğiniz zaman hani onu da yaşayalım, bunu da yaşayalım, bundan da keyif alalım derken videoyu elimize almak, kamerayı elimize almak biraz zor oluyor. Şimdi galiba bir şeyler yemeye çıktık tekrar. Çok yandın aşkım. Sen siz bana bakın.
Buralarım yanmamış değil mi?
Buram da morardı.
Baksana buraya. Amele yanığı mı oldum ben gerçekten?
Bilmiyorum, kamera tam net görmüyor.
Tatlı bir menü yapmışlar. Ben buraya önceden geliyordum. Ali Baba diye bir yer. Gözlemesi çok güzeldi ama aşağıya gözleme indirmiyorlarmış. O yüzden buradan bir aperatif bakacağız.
Kusura bakmayın gözlerimden dolayı. Çok kötü yandık ya. Şu an Ayazma'nın üstündeki yere oturduk. Ali Baba'ya gelenler yine biliyordur. Gözlüğümü takayım, çok kötüyüm ya.
Bira tabağında ne var acaba?
Sor. Sohbet edeceğim ben. Çok kötü yandık. Çok kötü haşlandık yani. Şuna bakın. Buram yandı, buram beyaz falan böyle.
Pardon. Bira tabağında neler var?
Neyse, mayo değiştirdim.
Tamam, biz bira tabağı alalım.
Niye ya? Patates kızartması alsak daha bol olur.
Niye? Öyle.
İçindeki de yine aynı porsiyona denk geliyor.
Ha öyle mi?
Tamam, o zaman aynen bira tabağı alalım.
Bir de tabii. Bakayım başka neler var.
Bak başka bir şey öyle dişimize göre bulamadım da o yüzden.
Efes özel seri içerim ben. Neyse, sipariş veriyorduk da. Çok güzel yüzdük. Ben iki kere yüzdüm. Ege bir kere yüzdü. Çünkü Ege soğuktan nefret ediyor ve Bozcaada'nın denizi çok soğuk. Zaten Ege asla Bozcaada'ya denizi içinde gelmiyor. Onu ikna edip yüzdürdüm birazcık. Ondan sonra biraz güneşlendik. Sonra ne yaptık? Ege derslerini seçti. Ege bu dönem mezun oluyor. Yani önümüzdeki kış dönemi Ocak ayına mezun. Mezuniyet haberini ben verdim.
Evet, olacağım. Oo. Aa.
Yandın şu an, ayıktı. Şunun tipine bak Allah aşkına. Bira tabağı ve bira söyledik birer tane. Sonra gün batımına gideceğiz bugün. Vlogun devamında gün batımı var. Meşhur, herkesin fotoğraf çekilip Instagram'a atmak için yarıştığı bir bölgedir kendisi.
Senem Hanım, keyfiniz yerinizde ha.
Evet.
Bakayım. Aa, güzelmiş. Artı bir dinlenmiş <laughs> biramızla.
Reklam mı yapıyorsun eski markanı?
<laughs> Ortam keyifliymiş ya burada. Burada şıpıdik oldum.
Hadi şerefe.
Oh.
Ay toparlanıyoruz ya. Ama hiç bize deniz göstermediler falan demeyin <laughs> diye. Şöyle bir denizde göstereyim dedim. Hatta bu da bir adet Ege Aydın. <laughs> Bunları toparlıyor. Ben bu sırada Aydur gitmeden bir deniz çekeyim, ayıp olacak dedim. <laughs>
Biz de uğraşıyoruz. Emektarım ben de.
Sanki bunları hayır. Sanki hep sen yapıyormuşsun gibi anlaşılıyor ama kamera bende olduğu için hep sen yapmak zorunda kalıyorsun.
Öyle. Yalan söylüyor.
Sadece kamera önünde tabii.
Yalan söylüyor.
Aşkım yine gölgelerimiz burada.
<laughs> Gölgelerimiz burada ne ya?
Gölgeler merhaba.
Arada bir...
Döndük dostlar. <laughs> Hello. Makyaj yapacağım şimdi. Deli gibi yandık. Belli oluyordur belki. Egeciğim bakayım sana. Oy çok şık olmuşsun. Biliyor musun?
Lan biz?
<laughs> Bu elbisem nasıl? Biraz eğilmem gerekiyor gözükmek için. Makyaj yapacağım diye saçlarımı topladım. Ben tatlı mı olmuşum?
Çok.
Rush'tayız şu an, rush'tayız. Gün batımına yetişmeye çalışıyoruz. Hadi. Sunlar yanıyor aramızda. Bu ışık ikimize fazla.
Hop buradayız.
Kokoreççi bulduk ya. Böyle çok yemek yiyesimiz gelmedi. Şeyde de.
O kadar saçma beslendik ki bugün.
Ben bir de ev yemeği düşünmüştüm. İkisi arasında kaldım ama kokoreç.
Kokoreçe hayır diyemedim. <laughs>
Koko koko. Bandırmada çok güzel yaparlar bunu. Bandırmanın kokoreçi ünlüdür.
Ya bırak ya.
Harbiden diyorum bak, çok güzel yaparlar Bandırma'da. Oo. Oo.
Bağırma ya, çok bağırıyorsun.
Senem Hanım. <laughs> Senem Hanım, afiyet olsun.
Utandım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bozcaada'nın bir diğer klasiği olan çiçek pastanesi kurabiyeleri.
Bu ne?
Damla sakızı bademli.
Bu?
Bu da çatlak kurabiye.
Damak çatlatan kurabiye.
Damak çatlatan pardon.
Değil mi?
<laughs> Çok çok iyi dediler. Şey yemiştim. Damak çatlatanı içemedim. Damak çatlatanı ben de bugün yedim. Deneyeyim mi?
Dene, dene bakalım, merak ettim. Bayağı güzel. Bayağı güzel tepsiydi.
Bir kere Hindistan cevizi var içinde ve ben bayılırım. Çok güzel. Oha aşkım, ben biraz ısırdım, sen hepsini aldın. Bak bir sürekli farklı aroma alacağım. <laughs>